Bu videoda, sağlıklı ve verimli bir çalışma ortamı yaratmanın önemli unsurlarından biri olan ergonomi hakkında bilgi vereceğiz. Ergonomi, insanların işlevlerini en iyi şekilde yerine getirebilmeleri için çalışma ortamlarının tasarlanmasını içerir. Fiziksel rahatlık, verimlilik ve güvenlik için oldukça önemlidir. Ergonomi, işyerindeki yaralanmaları ve sağlık sorunlarını önlemek, verimliliği artırmak ve genel iş memnuniyetini yükseltmek için önemlidir. Bir çalışma ortamını ergonomik hale getirmek için, öncelikle doğru ekipman ve mobilyaları seçmeliyiz. Ayrıca doğru duruş, uygun aydınlatma, düzenli mola ve egzersizler de büyük önem taşır. Örneğin, bilgisayarla çalışırken, ekran göz seviyenizde olmalı ve klavye ile mouse rahatça erişilebilir bir konumda olmalıdır. Ayrıca, düzgün bir sandalye ve bel desteği, doğru duruşu korumanıza yardımcı olur. Sürmen OSGB olarak, işyerinizin verimliliğini ve çalışan sağlığını artırmak için, ergonomi ve diğer konularda kapsamlı eğitimler veriyoruz. İşyerinizdeki çalışma ortamını güvenli, sağlıklı ve verimli hale getirmek için bizimle iletişime geçin.